Merhaba arkadaşlar. Bugün papatya çayı toplarken size bir güzellikten bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsi zaten güzel. Papatyalar güzel. Bir de burada bir güzellik daha var. Yavru kaplumbağa var arkadaşlar. Bebek. Gördüğünüz gibi şurada yuvası var. Yuvasını da göstereyim size. Ne güzel maşallah ya. Yavru bak. Şurada arkadaşlar yuvası var. Orada saklanıyor. Gördüğünüz gibi bizi gördü. Hemen kafasını içine soktu. Şu güzellik arkadaşlar. Parayla bile satın alamayacağınız bir şey. Bakın. Şu desene bakın. Üstündeki desene bakın. Yani bu şekilde bir şekli çizmek sanatkarlar bile yapamaz arkadaşlar. Sanatkarların bile zorlanacağı bir şey. Gördüğünüz gibi Allah burada sanatını icra etmiş. Bakın. Ne güzel maşallah. Yavru kaplumbağa. Bugün papatya çayı topladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da çok güzel maşallah. Bunların yanında bu güzelliği gösteren Allah'a şükürler olsun. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kafasını çıkarıp bizi görüyor, <laughs> tekrar içine sokuyor. Bak bize, bana bakmak için arkadaşlar bakın. Kafasını çıkarıp bakıyor. Şşt. Şşt. Fıstık. Bücürük. Ne yapıyorsun sen öyle bakayım? Annen yok mu senin? He? Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Maşallah. Evet, kaplumbağaya bay bay derken arkadaşlar sizlere sağlıcakla kalın, esenlikle kalın diyorum. Lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayınız. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün size yavru bir kaplumbağa göstereceğim. Bakın kafasını içine soktu. Görüyor musunuz? Kendisini korumaya aldı. Allah ne güzel yapmış bak. Altı da kabuk. Altı da kabuk arkadaşlar. Üstü de kabuk yani. Bu şekilde kendini korumaya aldı. Muhafaza etmeye çalışıyor. Kafası şu anda tamamen içeride. Gördüğünüz gibi. Bakın. Heh, çıkalım çık. Çık yavrum çık. Heh. Şu otu da alayım arkadaşlar. Burada şu güzelliğe bakar mısınız? Ne güzel maşallah. Şu desene bakın arkadaşlar ya. Muazzam. Yavru kaplumbağa.